Evet, düzlem geometriden meşhur teoremler vermeye devam ediyoruz. Bugün Brahmagupta teoremini vereceğiz. Brahmagupta teoremi. Şimdi bu teorem bir önceki verdiğimiz Heron formülünün dörtgenlere genelleştirilmişidir. Şöyle, e, diyelim ki kenarları kenarları A, B, C ve D olan D olan bir kirişler dörtgeninin dörtgeninin yarı çevresi S olmak üzere alanı alanı yani alan şöyle diyelim, alan A, B, C ve D diyelim ee, eşittir. Heron formülü gibi S eksi A çarpı S eksi B çarpı S eksi C çarpı S eksi D şeklindedir. Evet, Brahmagupta teoremi bu. Şimdi bunu gösterelim. Önce şeklimizi şöyle bir çizelim. Diyelim ki bu bizim çemberimiz olsun. İçine de dörtgenimizi çizelim. Evet, şimdi bu bizim dörtgenimiz. Kenarlarına ne dedik? Bunlar köşeler. Kenarlarına da A, B, C ve D dedik.
Şimdi bunu bir üçgene tamamlayalım. Şöyle şuradan başlayalım. Üçgenimiz şöyle. Sonra da şöyle. Evet. Bu bizim üçgenimiz. Şurası P olsun. Şimdi şuraya A dedik. Burası B. Burası C, burası da D olsun. Şimdi önce özel durumu gözüne alalım. Gerçekten bu özel durumda gerçekleniyor mu? Şimdi diyelim ki e, dörtgenin A eşit C ve B eşit D olacak şekilde bir dörtgen olmasını gözüne alalım. Bir dikdörtgen. Dik dörtgen. Şimdi dikdörtgenin biz alanını biliyoruz ne olduğunu. Onu veriyor mu bakalım. Şimdi tabii dört, dikdörtgense bizim dikdörtgenimizin yarı çevresinde olacak. Bu durumda S A artı B olacak. Çünkü tamamı iki A artı iki B olacak. E, dolayısıyla bakalım alan dediğimiz gerçekten şimdi yazarsak yukarıdaki formülü güzel yazalım şunu. Şimdi bakın S eksi A dediğimiz A artı B eksi A'dan ne oldu? B oldu. Çarpı S eksi B dediğimiz A artı B eksi B'den A oldu. Çarpı S eksi C dediğimiz C de A olduğu için A artı B eksi A'ya döndü. Dolayısıyla B oldu. Ve S eksi D dediğimiz D de B eşit. Dolayısıyla A artı B eksi B oldu. O da A oldu. Buradan gördüğünüz gibi ne çıkar? A ile B'nin çarpımı çıkar. Bu da dikdörtgen için doğru. Şimdi genel durumu gözüne alalım. Şimdi genel durum, genel durum için. Şimdi genel durumda şu kısma buna bir x diyelim. Adı x olsun. Aynı şekilde şu kısma şuna da y diyelim. Şimdi Heron formülünden Ee, üçgenimiz, yeni oluşturduğumuz şu üçgen nedir o? Alan P C D üçgeni eşittir. Nedir? X artı Y artı C bölü iki çarpı S çarpı S eksi A'yı yazalım. X artı Y artı C bölü iki eksi C. X artı Y artı C bölü iki eksi X ve X artı Y artı C bölü iki eksi Y olur. Şunu uzatalım biraz. Bu bizim Heron formülünden alanımız. Şimdi bunu düzenlersek ne olur? Dışarı bakın bir bölü dört olarak gelir. İçeridekileri düzenleyelim biraz. Birincisi durur aynı. X artı Y artı C olur. İkincisi X artı Y artı C eksi iki C. Yani burası X artı Y eksi C oldu. Şurası X artı Y artı C eksi iki X. Yani burası Y eksi X artı C oldu. Ve son kısma bakarsak X artı Y artı C eksi iki y'den demek ki burası da X eksi Y artı C olur. Bu alan P C D. Tamam. Şimdi bakın bu dörtgene bakarsanız dörtgende şu açıyla bu açıyla bu açı bütünler. Yani hangi açılar bunlar? Demek ki <clears throat> A B C açısıyla şuraya A B C evet, ile e, yukarıdaki açımız ne? A D C. A D C bütünler.
Şimdi bakın aynı zamanda A B C ile şu açı bakın. Şu açı. Hangisi o? Tabi eşitlik yok yani. Biz bu kırmızı olanı şey anlamda kullandık. Bütünler anlamında. O hangi açı? P, B, yukarıdaki A değil mi? Evet, A. A da bütünler. Şimdi burada neye karar veririz? Demek ki bu A D C ile e, hangi açı? P B A açısı aynı. Şimdi bakın böyle olunca zaten şuradaki açı ortak, yani P'deki şuradaki açı ortak. E şununla da şu aynı oldu. Demek ki açı açıdan e, şunlar, yani hangi üçgenler şimdi? Bakın P B A üçgeni ile P C D üçgeni benzer üçgenler. Yani P B A ile P D C üçgeni benzer. Evet, P C D ya da P D C. Şimdi biz biliyoruz tabii mesela bu e, P B A'nın alanı nedir? E, bunun yüksekliğiyle yani A çarpı H bir bölü ikidir. E, alan P D C dediğimiz ise bunun da yüksekliği C, H dersek C çarpı H iki bölü ikidir. Şimdi şunu biliyoruz. Eğer e, iki üçgen benzerse o zaman bu yükseklikler de bir orana sahip. Yani bunlar A ile C'nin oranına sahip. Buradan da ne çıkar? İşte alanlarda bu bilinen bir şey aslında. Alanlar arasında şöyle bir ilişki olur. Alan P B A ile alan P D C arasındaki ilişki A'nın karesi bölü C'nin karesi olur.
Şimdi buna bir isim verelim. Buna bir diyelim. Şimdi bu biri kullanarak şunu elde edebiliriz bakın. E, alan P D C alan P D C eksi alan P B A bölü alan neydi? P D C. Şimdi buradan ne çıkar? C kare eksi A kare bölü A kare çıkar. Alttaki P D C C kare. Şimdi alan D, P D C'ye bakarsanız alan P D C'den neyi çıkardık? Ee, alan P B A'yı çıkardık. Bu bizim artık alan A B C D dörtgenimiz oldu. Demek ki buradan şu karara varıyoruz. Alan A B C D dörtgenini eşittir Ee, C kare eksi A kare bölü C kare çarpı alan P D C'dir. Buna da iki diyelim. Şimdi B A şu üçgenle, yani P B A üçgeniyle P C D üçgeni benzer olduğundan şunu yazabiliriz. Bakın X'in, yani şu açının karşısındaki X'in e, buna denk olan şunu şurası olacak. Yani şu kısım. Yani şu X'in buraya oranı olacak. Bu oran nedir? Y eksi D'dir. Demek ki X bölü Y eksi D kimle kimden? Yani P D C üçgeni ile P B A üçgeninin benzerliğinden X bölü Y eksi D eşittir Peki. Şimdi o zaman tabanlara bakalım. C bölü A olacak. C bölü A. Aynı şekilde bakın şu açının karşısı hangisi o? Bakın şu açının karşısına bakarsanız C'nin C açısının karşısı Y olacak. E C'ye karşılık gelen burada da şu açı olacak. Onun da karşısındaki kenar bu. Bu nedir? X eksi B'dir. Yani Y bölü X eksi B, Y bölü X eksi B, bu da yine eşit C bölü A'dır. Burada X bölü C eşit Y eksi D bölü A olur. Buradan da Y bölü C eşit X eksi B bölü A olur. Buradan şunu elde ederiz. X artı Y bölü C eşit ne oluyor? X artı Y eksi D eksi B bölü A oluyor. Veya bunu düzenlersek demek ki elimizde ne var? X artı Y e, eşit C bölü A X artı Y eksi D eksi B. Şimdi benim amacım ne? Amacım şu şunları bulmak. X artı Y artı C, X artı Y eksi C, Y eksi X artı C, X eksi Y artı C'yi bulmak. Çünkü onu bulursam e, bu iki üçgenin alanları arasındaki ilişkiden e, dörtgen alanı bulabileceğim. Önce şunu oluşturayım. Şimdi burada e, X artı Y çarpanında burası bir eksi C bölü A olur. Eşit C bölü A eksi D eksi B olur. Şimdi burayı düzenlersek X artı Y e, A eksi C bölü A'dan eşit C bölü A eksi D eksi B olur. Şu A'lar sadeleşir. Demek ki X artı Y, şuradan devam edelim. C bölü A eksi C eksi D eksi B'ymiş. Şimdi burada her iki tarafa C eklersek X artı Y artı C eşittir. C parantezinde şöyle olur. Eksi D eksi B A artı C artı bir olur. Şimdi bunu düzenlersek burası ne olur? Eksi D eksi B Şurası yalnız A eksi C olacak. Şuraya geçirirken artı yazdım. Burası eksi olacak. Şimdi burayı düzenlersek eksi D eksi B artı A eksi C olacak. Yani burası şöyle olacak. Bakın. X artı Y artı C, C bölü C eksi A. Şimdi burası artı oldu. Bura artı oldu. Eksi C artı oldu. A eksi oldu. Şimdi benzer olarak tamamen aynı iş, benzer işlemlerle şunu elde ederiz. Bakın. Y eksi X artı C eşittir C bölü C artı A çarpı A artı C artı D eksi B olur. Aynı şekilde X artı Y eksi C, bu da C bölü C eksi A, bu sefer de A artı B artı D eksi C olur. Ve son olarak da X eksi Y artı C eşit C bölü C artı A çarpı A artı B artı C eksi D olur. Şimdi numaralandırmamıza bakalım. En son evet, iki demiştik şuraya. Buraya üç diyelim. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunları götürüp yerine yazalım. Yani nerede yazacağız? Alan, yani şuna bir isim verelim. Yıldız diyelim. Şimdi yıldıza yerine yazılırsa ne olur o zaman? Alan, e, bakalım bizim yıldızımıza. Evet, alanımız P C D Alanımız P C D eşittir bir bölü dört. Şimdi bakalım. C çarpı C kare C üzeri dört sonuç C kare olacak. Şimdi burayla bunu çarpınca C kare eksi A kare olacak. O da karesi olacak. O yüzden burası C kare eksi A kare olacak. Şimdi geri içinde kalanları yazalım. Ne kaldı içinde? D artı B artı C eksi A, A artı C artı D eksi B, A artı B artı D eksi C ve son terimimiz A artı B artı C eksi D olur. Bakın şöyle. Şimdi bakın şu kısma bakarsanız burası nedir? Bunu şöyle yazabiliriz. Bakın D artı B artı C artı A bölü iki eksi A şeklinde yazabiliriz. Şimdi bakın ne oluyor? D artı B artı C artı A eksi iki A oluyor. Yani burası D artı B artı C e, eksi A oluyor. iki de şuradan getirdik yani. Dolayısıyla burası şöyle oldu bakın. E, C kare bölü C kare eksi A kare çarpı birincisi S eksi A, ikincisi S eksi B, üçüncüsü S eksi C, dördüncüsü S eksi D olur. Şimdi biz yalnız neyi biliyoruz? Ee, şurada bakın ikiden e, alan A B C D'nin C kare eksi A kare bölü C kare olduğunu biliyoruz. Yani alan A B C D neydi? Bakın getirip koyalım yerine. C kare eksi A kare bölü C kare. Yani burası C kare eksi A kare bölü C kare çarpı alan P C D oldu. Bunu da yerine yazarsanız ne çıkar? Şimdi birini götürür bu katsayılar. Dolayısıyla sadece şu kalır. Yani S eksi A, S eksi B, S eksi C ve S eksi D olarak elde edilir. Bu da zaten bulmak istediğimiz alandı. Dolayısıyla Brahmagupta teoremi ya da formülü bu şekilde gösterilmiş olur.